Fransa mutfağından merhabalar arkadaşlar. Bu güzel fotoğrafları, bu güzel lezzetleri yapmak ve merak ediyorsanız beni takip etmeye devam edin. Birbirinden farklı kesme boyutları, birbirinden farklı tatlılar, birbirinden farklı yemek yapılışlarını benimle beraber hepsini öğreneceksiniz. Tek yapmanız gereken ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beni takip etmeniz. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, dostça kalın ve takipte kalın. Şef Mamo.